Bir zamanlar uzak diyarlarda küçük ama sık ağaçlı bir orman varmış. Buradaki ağaçlar kendi aralarında fısıldaşır, çiçekler de birbirlerine polen atıp ormanda yaşamanın keyfini çıkarırlarmış. Baharın güzel günlerinden bir gün, kaktüs ve ayçiçeğinin tam ortasında parıltılı bir tohum yeşermeye başlamış. Büyüyen bu çiçek kıpkırmızı yaprakları olan muhteşem bir gülmüş.
Merhaba, benim adım Rosie.
Ben kaktüs, memnun oldum.
Yaprakların tahmin edemeyeceğin kadar güzel Rosie. Keşke benim de öyle yapraklarım olsa.
Sağ olun ama bu hayatta herkes her şeye her zaman sahip olamaz, değil mi? <laughs>
Rosie'nin bu yanıtı herkesi çok şaşırtmış. Çünkü o yeni yeşermiş olmasına rağmen çok kibirli bir çiçekmiş.
Belli ki buradaki en güzel çiçek benim. Şu parlak yapraklarıma bir bakın. <laughs> Burada bir sürü güzel bitki var Rosie. Sen sadece onlardan birisin. Ne? Şu kaktüsün dikenli haliyle beni nasıl bir tutarsın? Ben ondan çok daha güzelim.
Kaktüs duyduklarına çok üzülse de hiçbir şey diyememiş.
Kaktüse söylediğin şeyler hiç ama hiç hoş değil Rosie. Üstelik senin de dikenlerin var.
Asıl kaktüsle benim gibi güzel bir gülü kıyaslamak hiç hoş değil. Hem sen güzellikten ne anlarsın? Çiçek bile açamazsın.
Ne kaktüs, ne ayçiçeği, ne de ağaçlar Rosie'nin bu tavrını anlayabilmiş. Çünkü o durmaksızın kendini öven bir çiçekmiş. Aradan günler geçmiş. Ormana nihayet yaz mevsimi gelmiş. Tabii buna en çok ayçiçeği sevinmiş. Sapsarı parlak yüzüyle gün boyu onun ışıklarını takip edermiş. Kaktüs ise kış boyu biriktirdiği suyu içer, kendini koca bir yaz dinç tutarmış. Hatta bazı minik kuşlar su içmek için kaktüsü ziyaret ederlermiş. Ancak diğer bitkiler bu sıcak havalar için kaktüs gibi su biriktiremezmiş. Öyle ya, Rosie susuzluktan neredeyse kuruyacak hale gelmiş.
Buraya hiç yağmur yağmayacak mı?
Yağmur yağması için kış aylarının gelmesi lazım Rosie.
Ama ben susuzluktan neredeyse solmak üzereyim. Bütün güzelliğim bitiyor.
İstersen kaktüsten yardım isteyebilirsin.
Rosie, kaktüsün diğer çiçeklere seve seve yardım ettiğini görmüş. Ama ona hep kötü sözler söylediği için konuşmaya çok utanmış.
Ancak başından bir yaprak daha solup düşünce dayanamayıp kaktüsten yardım istemiş.
Hey, kaktüs. Sana söylediğim kötü sözler için özür dilerim. Sen hem güzel hem de bu orman için çok faydalı bir bitkiymişsin. Bana da yardım eder misin?
Kaktüs, Rosie'nin kibrinden kurtulduğunu ve gerçekten suya çok ihtiyacı olduğunu görünce suyunu onunla da paylaşmış. Bu sayede gül yine eskisi gibi kıpkırmızı ve parlak yapraklarına kavuşmuş. Ve o günden sonra Rosie, arkadaşlarının dış görünüşüne göre yorum yapmamayı öğrenmiş. Çünkü birbirimizden ne kadar farklı görünürsek görünelim, önemli olan her zaman yardımsever ve paylaşımcı olmaktır.